Hayatın gerçeklerine geri dönelim. Altınlar gidiyor. Peki kime? Hadi başlayalım. Birinci gün Lordes Durali Gümüşoğlu yarıştı. Büşra 2, Kadir 3, Güldane 3, Deniz 3, Sevgi Çiçeği 2, Hasan 2, Sümeyra 2, Ömer 2 puan verdi. Size toplamda 19 puanınız var. Keziban puan vermemiş.
Kadir kaç dedi duydun mu yenge?
İki.
3. Hani insafiyetli şey yapacaktık ya.
Var mı söyleyecek bir şeyin? Kuzum.
Güzeldi. Yemek güzeldi.
Lordes, bir şey soracağım. Masada da aynı şey olmuştu. Eşimi çok suçladın, ettin, düşük puan verdin diye üstüne gitmiştin ya. En yüksek puanlardan biri Kadir'de.
Hı hı.
Ne söylemek istersin?
Ben de çünkü kafa karıştı. Pazartesi günü Keziban Hanım anne çok konuşuyor. Çok final konuşuyor. Ben kafa karıştı.
Bence o kafa karışıklığıyla alakası yok. Sen direkt beni göstererek suçladın.
Evet.
Direkt. Ki ben zaten yorum yapmadım öyle, eleştirmedim yani. Ben tatlıyı çok beğendim dedim. Benim bütün yorumum buydu.
Peki. Bu arada erkek görevini de 1 puanla onlara veriyorum. 10 tane patates topladılar. Daha da geçen olmadı.
Teşekkür ederim.
Ve Büşra Kadir Varol çifti. Of, hiç yakıştıramadım. Ya bunu defalarca söylüyorum. Hiçbir masa birlik değil. Yani bu masa hiç değil. Ama 2 tane birleri var.
Bizim masamız biri hiç hak etmiyordu. Çok merak ediyorum ya.
Hayır, herkes senden bir bekledi.
Yani.
Ama biri sen aldın.
Aynen öyle oldu.
Bir de ikinci gün yani neye dayanarak verdiler anlamıyorum. Son gün verseler anlarım.
Ha bu arada bir tane de dördünüz var.
Biliyoruz söylediniz o gün.
Dördü kim vermiş olabilir?
Ya Deniz abi ya da Güldane abladır.
Ben Deniz abiyi bekliyorum. Ben Deniz abiden bekliyorum çünkü o günkü tatlıyı beğenmesinden, tavrından dolayı vermiş olabilir diye düşünüyorum.
Hayır. Deniz Bey değil.
Demek ki yanlış düşünmüş.
Güldane abladır o zaman.
Bir vermiş olabilir mi?
Öyledir diye düşün. Bir vermiş olamaz. Biri başkalarından şüpheleniyorum.
Kimden?
Ay canım.
Lordes ve Durali abiden.
Yalnız insanı tabii demek ki hissiyatı yüksek oluyor. Haklısınız. Güldane size 4 verdi. Bu arada Deniz de 3 verdi.
Teşekkür ediyorum onlara.
Devam edeyim. Güldane 4, Deniz 3, Sevgi Çiçeği 3, Hasan 2, Sümeyra 3, Ömer 2, Lordes 1, Durali 1. Büşra ve Kadir toplam puanınız masa puanıyla beraber Keziban'ın 1 puanını da ekleyince toplam 20 puandasınız.
Şimdi sormak sen sor tamam.
Şimdi ben bir şeyle başlayayım.
Sen başla.
Dörtlük bir masada biri hak eden neydi?
Kime göre 4? Yani
Kime göre 4?
Yani
Arkadaşlara göre, Güldane Hanım'a göre 4, arkadaşıma göre, Sümeyra'ya göre 3.
Gezmeye geldin, gezmeye
Sen neyi beğenmedin de bir
Neyi
geldin ya.
verdin mesela abi?
Burası yarışma programı yani. Gerçekten ben
Neyi beğenmedin de bir
tamam.
gezmeye geldin değil.
verdin? Üçü de mi kötüydü yani?
No, hayır demedim.
Yani biri bile güzel olsa Zahide Hanım dedi ki hiçbir masa biri hak etmiyor dedi.
Çünkü bak Kadir Bey,
Orada yemek var. İki versen anlarım.
hayır.
Bir ne?
Hayır çünkü bu sırada çok benim yemek çok karışıyor, çok kritik yapıyor. Ben düşündüm.
He sen Büşra...
Belki çok puan bana veriyor, o yüzden ben cevap verdim.
O zaman
Bir
Böyle bir cevap olamaz.
Lordes bir şey söyleyeyim mi?
puan verdim.
Yemekle oynuyorum veya işte yemeği inceliyorum diye eğer bir puan hak ediyorsam Kadir bunun hepsini yaptı. Bütün masalarda yaptı. O zaman biz hep bir almalıydık yani.
Biz de değil yani biz.
Sen beni eleştirdin diye sana bir verdim diyor.
Bir dakika ben şey yapayım.
Zahide Hanım, Lordes işine geldiği zaman Türkçe bilmiyorum gibi davranıyor.
Tabakta kötü var mı diyorum, yok diyor.
Ama bence yarışmayı çok iyi anlamış. Yani bunu nasıl anlatsam hani stratejisini yapmış, işine geldiğini anladı, işine gelmediğini anlamamış gibi yaptı ki birleri verip yarışmasına baktı yani.
Stratejiye de...
Şey diyor mesela ya benim masam 4 puanlık. Ya kime göre 4 puanlık?
Kim bilir?
Sen bana onun açıklamasını yapma.
Zahide Hanım'a göre niye ver?
Bir neden verdiğin açıklamasını yap bana.
Çünkü ben beğenirsem veririm. Beğenmesem niye vereyim ben sana?
Tamam, hiç beğenmediğin bir şey yok muydu orada?
Ya hayır. Ha yok yok.
Tamam o zaman yoktu diyorsan tamam.
No, yok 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 tabii ki.
Yok beni beğendim bir tane ama benim bak benim nasıl bak
Varsa
Bak Kadir dinle dinle.
düşüncem nasıl? Bir dakika bir anlatayım da. Benim düşüncem mesela ne? 2 tane beğenirsem 3 veririm. 3 tane beğenirsem 5 veririm. Ben orada bir tane beğendim 1 verdim yani.
he, bir beğenene bir mi veriyoruz biz?
Bunun şeyde öyle benim stratejim o yani. Ben öyle diyorum.
E ben senin tatlını beğendim 3 verdim.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bak strateji, yapılan oyunlar, şunlar bunlar hepsi bir yere kadar.
Bırakın o işleri ya.
Allah aşkına. Şimdi en yüksek puanlardan birini size verdim ben. Söyleyeyim. Hatta özellikle daha da yüksek puan verdim. Çünkü iki tane biri asla hak etmediğinizi düşünüyorum. Ayrıca da bazen gerçekten çok üzülüyorum. Bu kadar emeğe, hani bu kadar herkes burada saatlerce iş yapıyorsunuz yani.
Ya işte.
Bazen gerçekten sinirle bir su verir misiniz arkadaşlar bana ya? Su yok mu burada? Dışarıda mı? Bir dakika. Vallahi bazen çok sinir ediyorsunuz beni ya.
Getireyim mi?
Gerçi hayır istemem. İstemem.
Bir ne ya? Böyle bir şey var mı? Tabağındaki bir tane yemeği beğendim ama bir verdim.
Ya Kadir'cim o benim stratejim işte de ben sana 1 verdim.
<laughs>
Tamam, bundan sonrakileri göreceğim.
Yok.
Bir tane beğenip de birleri verip vermediğini takip edeceğim.
Sen geç o işleri.
Tamam izle bakalım ondan sonra özür dileyecek misin?
Demek ki sen
Sen bize garezin var demek ki.
bize göre.
Sana niye garezim olsun kardeşim benim?
Sen geç o işleri abi ya.
Sana garezim ne olsun?
İyi ki doğdun Muratcan.
Ya.
<laughs>
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar.
Anneye babaya sürpriz yaptık. Azıcık moralleri bozulmuş Muratcan. Ama seni görünce her şey değişti. Anneye gitmek ister misin?
Gel.
Ha?
Burnunda akmış.
Yok.
Kız mı pastanın derdim. 2 gün sonra bir kız için satacak seni, alış. Anam ağlamış, kıyamam. Muratcan biraz nazlı bir bebek. Hemen gelmemiş. Kaç sene sonra oldu?
5.
5 sene.
Evet.
Muratcan'ı beklediniz. Allah'ım sizi ayırmasın.
Çok uğraştık onun için ya.
Ya ay biz de öyle sorma.
Biz de sizin gibi bayağı aynı dertlerden geçtik.
Ya. Hey, maşallah sana bir tane.
Ama değiyor işte. Böyle kucağına aldığın zaman, baktığın zaman değiyor işte.
Zahide Hanım, biz Muratcan olmadan önce gerçekten ayrılma noktasına falan gelmiştik. Aynen. Yani o bizi hem birbirimizi hem de evliliğimizi kurtardı diyebilirim.
Darısı isteyen herkesin başı.
Herkesin başına aynen. Allah kimseye aratmasın. Evet oğlum, gördüğün gibi televizyona da çıkmadım demezsin. 1,5 yaşındasın, 10 şehir gezdin. Benden fazla gezdin. 5 yıl bekledik. Değdi. Artık sen bunu izlediğinde nasıl anlarsın? Kaç yaşında anlarsın? Muhtemelen 4-5 yaşında anlamış olur herhalde.
Anlar anlar.
Herkese de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Büşra.
Oğlum,
Zahide Hanım, ben de buraya katıldım. Yıllar sonra benim de inşallah evlatlarıma bir anı olur.
İnşallah hepinizin öyle hatırası olsun. Güzel bir program olsun.
oğlum, sen benim hayata bağlanma sebebimsin. Sen benim mucizemsin. Hep hayatım boyunca da hep öyle olacaksın, tamam mı? Seni çok seviyorum.
Ay. Oh, Allah isteyen herkese nasip etsin. Hadi bir şey çalın.
Mutfak bahane.
Vallahi güldük, eğlendik. Güzel de oldu.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Ay ne demek kuzucuğum.
Allah razı olsun.
Ve üçüncü gün. Güldane Deniz Yücel çiftinin günüydü. Biriniz yok şükürler olsun. Ama ikiler çok. Bakalım Lordes 2, Durali 2, Büşra 3, Kadir 2, Sevgi Çiçeği 2, Hasan 2, Sümeyra 3, Ömer 2. Büşra ve Sümeyra size 3'er puan verdiler. Diğer arkadaşlar 2.
Canları sağ olsun.
Hayırlısı olsun. Teşekkür ederim verdiğiniz için.
Canları sağ olsun, bir açıklama yapayım.
Hepsine. Sıkıntı yok.
Onlar da bunun farkında biliyorlar zaten. Ben o günü çok kötüydüm mutfakta, siz de biliyorsunuz.
Evet, bir de özel bir durumunu açıkladın.
Özel bir durumumu açıkladım. Ondan dolayı da çok duygulandım. Duygulandığım için zaten kendim ben mutfağa veremedim. Ben yaşamak istiyorum, ölmek istemiyorum. Ben yaşamak istiyorum. Benim gibi olanların hepsini yaşasın istiyorum ben.
İnşallah.
Hepsi yaşasın. Çünkü bunu yaşayan bilir, çeken bilir.
Allah herkese şifa versin.
O yüzden canları sağ olsun diyorum ben.
Eline sağlık. Eline sağlık kuzucuğum.
Zahide Hanım, bölüyorum ama ben dışarıda inanılmaz bir olaya şahitlik ettim. Güldane abla ve Deniz abiyle ilgili.
Öyle mi?
Arkadaşlar da çektiler galiba ama.
Bir verelim. Çektik mi biz? Çekmişiz. Peki bir verelim. Ne olmuş?
Ne oldu canım? Niye moralim bozuk?
Niye mi bozuk?
Ha.
Kaç gündür buradayız, yarışmadayız.
Evet.
Sen bana söz vermedin mi? O yarışmada altın kazanacağız, senin yakana altın çakacağım demedin mi?
Dedi.
Kaç gündür hepsi altın takıyorlar. Gözümün önünde nispet yapar gibi geçiyorlar bir de. Benim zoruma gitmiyor mu?
Ne yapayım? Nasip olmadı.
Nasip olmadı değil. Sen beceriksizsin, yapamıyorsun.
Of. Para, para, para. Derdim para.
Evet para.
Başka bir şey değil.
Evet para. Çünkü sen bana zamanında evlenirken, benim ikinci evliliğim, ben rahat etmek için evlendim, tamam mı? Evlenirken dedim ki ben sana, ben ev istiyorum dedim. Sen dedin ki tamam söz veriyorum dedin. Yapacağım dedin. Hani yaptın mı? Niye yapmıyorsun? Bir altın ya, bir altın. Bu kadar da mı değerim yok?
Beni rezil ettin.
Bu kadar mı değerim yok?
Beni rezil ettin. Büşra oradan bakıyor.
Rezil olursan ol, umurumda bile değil.
Yeter!
Umurumda bile değil, tamam mı? Burada herkese rezil olduk ya. Herkese. Bir altın bile kazanamadım. Bir altın, cümle aleme rezil olduk. Aa bak, görüyor musun? Görüyor musun? Yakasında altın, tamam mı? Nispet yapıyor bana, sırıtıyor karşımda. Hepsi sırıtıyorlar. Ben ne yapıyorum? Yetimler gibi boynum bükük duruyorum. Hepsi altın taktılar yakalarına. Ben ne taktım? Ben ne taktım? Bana bir ev alıyorsun, ev.
Git, git.
Bir altın takamadın. Verdiğin sözü tutuyorsun. Verdiğin sözü tut bana. Yoksa sana hiç gülerek vermeyeceğim.
Allah yardımcın olsun abi. Çok zor senin işin.
Sorma bacım, sorma.
Gerçekten. Böyle bir şey görmedim ben.
Abi ne diyeyim ben şimdi? Son ana kadar ben bu ev mevzusunu hiç bilmiyorum mesela ama çok mu çıkışmışsın Güldane?
Zahide Hanım bana köye gidelim gidelim diyor ya. Ben sığıntı gibi kayınvalidemin yanında oturamam ki. Ben gittiğimde anahtarımla kapımı açıp içine girip şöyle bir rahat uzanmak isterim, dinlenmek isterim, uzanmak istiyorum, oturmak istiyorum yani.
Şimdi şöyle bir şey var. Yani durumu olur iste. Yoksa ne isteyeceksin, adamın canını mı alacaksın? Ama Deniz abi sen de kıza söz vermişsin. Hani sen de keşke söz vermeseydin yapamayacaksan.
Söz verdim.
Söz verdi bana. Aa, buraya geldik. Tamam, sizleri tanımış olduk.
Ama her şey para değil ki.
Her şey para değil diye bir şey yok. Ortada verilmiş bir söz var.
Bir söz var. Bana
Para olmadan da bir şey yapamıyorum ama. Bekleyeceksin. Zaman.
zaman, benim o kadar zamanım yok ki. Benim zamanım yok, senin olabilir.
Aç mısın? Aç mısın? Açıkta mısın?
Açlık, açıklık önemli değil. Verilmiş bir söz var.
Ne önemli? Ne önemli?
Ben zaten ekmeğimi kazanıyorum, şükürler olsun.
Sevgi mi önemli? Sevgi önemli mi? Sevgi önemli mi?
Ben ev istiyorum arkadaşlar. Ben ev istiyorum, ev, ev.
Sevgi ev alacağım.
O zaman bana annemin yanına gidelim de.
Sevgi önemli. Bana onun cevabını bir ver.
Ne zaman?
Cevabını bir ver.
Ne zaman? Bana sen bunun cevabını ver.
Bana sade şunun cevabını ver. Sevgi önemli, önemli mi?
Ben ev istiyorum.
Peki Deniz, siz söz verdiğinizde durumunuz var mıydı? Hani o zaman alabilecek durumda mıydınız?
O zaman vardı.
İleride varsa yaparım mı dediniz?
O zaman vardı. Şu anda bile var ama biraz zaman.
Benim zamanım yok ama.
Size bir şey söyleyeyim mi? Çok fazla maddi şeyler konuşuyorsunuz.
Evet. Ya her şey para değil.
Yani naçizane çok fazla paradan, maldan, mülkten, altından söz ediyorsunuz. Sen tamam biz de altın veriyoruz burada. Tabii ki para pek çok şey ama asıl değerli olan şeylerin başka şeyler olmasını diliyoruz.
Ben rahat etmek istiyorum. Ben sığıntı gibi yaşamak istemiyorum. Ben evime gittiğimde bacağımı uzatmak istiyorum.
Rahat etmek istiyorsan köye geleceksin. Annemin yanında 6 ay duracaksın. Ben de sana evi alacağım.
Asla o ev alınmadığı sürece ben o eve
Söz veriyorum.
Ya sizin başka eviniz yok mu?
gitmeyeceğim.
Siz kirada mısınız şimdi?
Sen
Evet.
Burada.
bana karşılıksız verdin bu sözü.
Siz
Demedin ki annem yanına gidip de 6 ay durursan ben sana böyle bir şey yaparım demedin.
Tamam, şimdi söylüyorum.
Hayır, ben kabul etmiyorum onu.
gözünü seveyim. Hani kardeşim niyetine say beni. Yani devamlı ben ikinci evliliğimi şundan yaptım, bundan yaptım deme. Hani bu adamın da ikinci hatırlatıp durma bence bunu. Ya ben senin yerinde olsam asla yapmam. Ne söyleyeceksin Kadir? Çırpınıyor oradan.
Abla ben beklemiyordum böyle bir çıkış. Yani resmen şu an diyorsun ki ben seninle paran için evlendim. Benim zaten ayaklarımın üstünde duruyordum. Hani beklerdim ki ben zaten paramı kazanıyorum. Senden sevgi istiyorum, aşk istiyorum. Onun için evlendim diye beklerdim ama sen direkt dedin ki ben senden ev için evlendim. Bana göre biraz abes oldu abla.
Kadir'cim,
Deniz
Ona göre de karşılık alacak, emin ol.
canım benim. Kadir'cim, canım benim.
abiye de yazık. Ona da üzüldüm.
Kadir'cim müsaade eder misin?
Tabii ki ablacığım ben.
Canım benim kardeşim.
Tabii ki abla.
Müsaadeni istiyorum. Ben ikinci evliliğimi niçin yaptım? Rahat etmek için yaptım. Buradan soruyorum. Herkese soruyorum. Sizlere de soruyorum. Bütün kadınlara soruyorum. İkinci evliliğini yapmış bütün kadınlara soruyorum. Niçin evlenilir? Rahat etmek için. İlkinde yaptığımız hatayı ikinciyi yapmamak için.
Peki. Vallahi bilmiyorum.
Ben daha da bir şey söylemek istemiyorum.
Sizi söyleme artık zaten. Söyleme. Vallahi söyleme. Tamam.
Söylemek istemiyorum.
Söyleme. Söyledikçe işe yarıyor gibi gelmiyor bana. Tam tersi.
Allah her şeyin hayırlısını versin diyorum.
Tam tersi.
Aynen.
Öyle amin.
Peki. Ve masa toplam puanınız 18. Keziban size 1 puan verdi. Toplam 19 puanınız var. Geçtik Sevgi Çiçeği'ne.
Teşekkürler.
Sevgi Çiçeği Hasan Coşkun çifti dün yarıştılar. Puanlarınız Lordes 2, Durali 2, Büşra 3, Kadir 2, Güldane 2, Deniz 2, Sümeyra 2 ve Ömer 3 puan verdi size.
Ben bana verilen puanları ben hak ettiğimi düşünmüyorum.
Hak edecek bir masa değildi bence de.
Gerçekten. Yani iki verenlere de kendi vicdanıyla baş başa bırakıyorum. Ben de vicdanen çok rahatım. Gerçekten ben emeklerinin karşılığını verdim. Hani az önce zaten herkes benim de verdiğim puanı duydu. Hani sonrasında da duyacaklar.
Peki, teşekkür ediyorum. Bu arada Hasan'a ayrıca teşekkür ediyorum. Sazıyla geldi, sazıyla sözüyle renk kattı programımıza.
Rica ederiz.
Şimdi bugün en yakın siz duyacaksınız puanlarınızı. Herkes bak Cuma'yı bekledi. Bir var mı yok mu diye bakıyorum. Yok. <laughs> Şükür. Sümeyra Ömer Pamukçu çifti puanlarını okuyorum. Lordes 2, Durali 2, Büşra 3, Kadir 2, Güldane 3, Deniz 3, Sevgi Çiçeği 3, Hasan 2 puan verdi. Peki var mı söyleyecek bir şeyiniz arkadaşlara?
Çok teşekkür ederim. Sadece Kadir abiye sormak istiyorum. Beğenmediğin ekstra bir şey mi oldu? İki.
Ben orada da yorum yapamadım. Ben şeyi çok beğendim. Ömer'in yaptığını çok beğendim.
Sembusek.
Ya ona da tek onu beğendiğim için. Diğeri bana çok basit geldi. Yani yanlış anlama beni. Ben kendim de yapabileceğim herhangi bir şey yani.
Doğrudur.
Zeytinli açma.
Zeytinli açma.
Doğrudur.
Çok şey gelmedi yani. Şaşalı gelmedi. Ama Ömer'in yaptığı gerçekten güzeldi. Puanımı ben ona verdim.
Doğrudur. Afiyet olsun. Hepinize afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki masa toplam puanınız 20. Kezban 1 puan verdi. Toplam 21 puandasınız ama benim puanlarımı bilmiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar haftanın 5. olan yarışmacısı çok güzel yarıştılar dedim. 5. yok. <laughs> Allah'ım beni böyle kandırıyorsunuz. Peki 4. de yok. <laughs> 4. de yok. O zaman
Herkes birinci.
üçüncü bayağı kalın. Üçüncü bayağı kalın. Bakalım 3'ten kaç tane var? <laughs> Peki. Üçüncü olan yarışmacılarımız.
Üç kişi o zaman bizim şey.
Bakalım kim oldular? Zahide Yetiş'le Mutfak Bahane'de üçüncü olan çiftlerim. Vallahi üç tane. Üç tane. Sevgi Çiçeği Hasan Coşkun çifti. Çok teşekkür ediyorum bizimle olduğunuz için.
Rica ederiz.
Gerçekten bağlamayla renk kattınız. Güldane Deniz Yücel çifti. Renk kattılar gerçekten. Allah'ım inşallah o ev alınır. Alınırsa bana video çekin gönderin.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Yayınlayacağım. Tamam mı? Ve son üçüncü çiftimiz puanlar eşitlendi. Lordes Durali Gümüşoğlu çifti. Çok teşekkür ediyorum onlara. İyi ki geldiniz. Vallahi yabancı gelin konusunda epey aydınlandık son 3 haftada. 1 ve 2. Buyurun.
Herkes çok heyecanlı. Şimdi müsaadeniz olursa ikiyi bırakıyorum. Bir açıklayayım ki zaten iki kendiliğinden ortaya çıkmış olacak. Hazır mısın Büşra?
Değilim gibi sanki.
Nasıl değilsin? Ha?
En güzel bana yakışır değil mi?
Sana her şey yakışır hayatım.
<laughs> Yakışmadı.
Vallahi çok yakıştı.
Kıyafetine de güzel olmadı mı?
Çok güzel oldu ama ben onları almak zorundayım. Hı. Sen de var düşüp bayılacak gibi duruyorsun
Evet.
Evet, elimin rengine bakar mısın?
hayatım ya. Nasıl sıkmış adamın
O ne
Ay Allah'ım nasıl
elini.
yapmışsın çocuğu?
yakıştı.
Bu çocuk
Nasıl yakıştı?
Vallahi sana da yakıştı Sümeyra.
Altın seviyoruz.
kırmızı kırmızı olmadı ya.
Yani sarı iyi durdu bence.
Açmadı seni bence.
Aa, nasıl açmadı?
Olur mu? Bence çok iyi takım oldu.
Evet.
Var sende zaten. Bizimki boş ver de ne olmuş yani?
Yok yok vermeyeyim.
Yok vallahi
Kurban olayım ver onları bize.
Yok.
konuşurken bayağı bir var diyordun ama.
Yok vermeyeyim.
Ben onu alayım hayatım.
Sana da
Onu da alayım.
Sümeyra yamultmadan çünkü sıkarak.
<laughs> Evet. Ay çok heyecanlı.
Abla işin sonunda ikimize de gösterdim. Vermeden gideceksin herhalde.
Hayır canım, birinizden birine <laughs> vereceğiz. Ve artık açıklayayım değil mi? Yani. Zahide Yetiş'le Mutfak Bahane'de bu hafta birinci olan çiftim. Ve haftanın birincisi geliyor. Sümeyra Ömer Pamukçu çifti.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Zahide Yetiş'le başlıyor hadi mutfak bahane, mutfak bahane.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.